Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere sallantılı güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Kullanacağım ipler bunlar. Altın Başak marka kullanıyorum. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Abonelik tamamen ücretsizdir. Modelimin yapımına geçiyorum. 3 zincir çekiyorum. Ve milimin üzerine ipimi bir kez aldım. Dibindeki zincirli yuvaya bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 2. Toplamda 3 kez milimi ipimden çıkardım. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Ve trabzanımın içine bir sık iğne yapıyorum. Tekrar 3 zincir çektim. Dibindeki diğer zincirli yuvama bir sık iğne yaparak kapatıyorum. Tekrar 3 zincir çektim. Milimin üzerine ipimi bir kez aldım. Dibindeki zincirli yuvaya batıp çıktım. Milimi ipimden toplamda 3 kez çıkarıyorum. 5 zincir çekiyorum. Trabzanımın içine bir sık iğne yaptım. Tekrar 3 zincir çektim. Dibindeki zincirli yuvaya bir sık iğne yaparak kapatıyorum. Ve bir zincir çekiyorum. Toplamda arada 4 kez aynı işlemi uyguladım. Bir örümcek yapıyorum. 6 zincir çekiyorum. Tekrar örümceğimin tepe kısmından bir sık iğne yapıyorum. Zincirli yuvamı oluşturdum. Bir zincir çektim. Tekrar ikinci örümceğimi de aynı şekilde yapıyorum. Arada 3 zincirli yuva bırakarak dördüncüye bir sık iğne yapıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Milimin üzerine ipimi bir kez aldım. Dibindeki zincirli yuvaya batıp çıktım. Milimi ipimden toplamda 3 kez çıkarıyorum. Trabzanımı yaptım. 5 zincir çekiyorum. Tekrar trabzanımın içine bir sık iğne yaparak tepesine yaptım. Tekrar 3 zincir çektim. Dibindeki zincirli yuvama bir sık iğne yaparak kapattım. Aynı şekilde 3 zincir. Milimin üzerine ipimi bir kez aldım. Dibindeki zincirli yuvaya Batıp çıktım. Diğer trabzanımı yaptım ve tekrar 5 zincir çekerek trabzanımın içine bir sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekerek dibindeki zincirli yuvaya batarak kapatacağım arkadaşlar. Modelimin alt yeşilini bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Üst kısmına geçiş yapıyorum. Sarı ipimi aldım. Örümceğimin tepesinde yaptığım zincirli yuvana bir sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Milimin üzerine ipimi aldım ve yuvama batıp çıktım. Tekrar milimi ipimden 3 kez çıkarıyorum. Milimin üzerine aldım ipimi. Tekrar yuvama batıp çıktım. 1, 2, 2. Toplamda 3 kez içinden çıkardım. İkinci trabzanımı da yaptım. Tekrar dibine aynı şekilde 2 trabzan daha yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Tekrar milimin üzerine ipimi aldım. Yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden 3 kez çıkarıyorum. Üzerine aldım. Yuvama batıp çıktım. 3 kez çıkarıyorum. Tekrar üzerine aldım. Yuvama batıp çıktım. 1, 2, 2. Bu şekilde 3. trabzanımı yaptım. Ve sonuncu trabzanımı yapıyorum. 4 trabzan yaptım. 10 zincir çekiyorum. Tersini çevirdim. Zincirli yuvama bir sık iğne yapıyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya tekrar bir sık iğne yaparak kapatıyorum. Tekrar 10 zincir çekiyorum. Ve sonuncu trabzanıma üst kısmına bir sık iğne yaparak kapatıyorum. Zincir çektim. Ön kısmını çevirdim. Zincirimin içine 3 sık iğne yapıyorum. 4 zincir çekiyorum. Tekrar sık iğne, 4 zincir, sık iğne, 4 zincir ve tekrar sık iğne yaptım. Toplamda 3 yuva oluşturdum. 3 sık iğne daha yapıyorum.
Milimin üzerine ipimi aldım ve zincirli yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden 3 kez çıkarıyorum. Tekrar üzerine aldım. Yuvama batıp çıktım. 3 kez içinden çıkarıyorum. İkinci trabzanımı yaptım. Aynı şekilde üçüncü trabzanımı yapıyorum. Ve dördüncü trabzanımı yapıyorum. 4 trabzan yaptım. 5 zincir çekiyorum. Milimin üzerine ipimi aldım. Tekrar aynı yuvaya batıp çıktım. 3 kez içinden çıkarıyorum. Milimin üzerine aldım. Yuvama batıp çıktım. Milimi 3 kez ipimden çıkarıyorum. 4 trabzan daha yaptım aynı şekilde. Kenardaki zincirimin üçüncüsüne bir sık iğne yaparak yapıştırıyorum arkadaşlar bu şekilde. 10 zincir çekiyorum. Tersini çevirdim. Zincirli yuvamın içine bir sık iğne yapıyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya tekrar bir sık iğne yapıyorum. Zincirli yuvamı oluşturdum. Tekrar 10 zincir çekiyorum. Kenar kısmından sık iğneme sabitliyorum. Tekrar bir zincir çekip ön kısmını çevirdim. Zincirimin içine 3 sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Tekrar 4 zincir çektim. Zincirime bir sık iğne yaptım. Tekrar 4 zincir çektim. İkinci yuvamı yapıyorum. 4 zincir daha çektim ve üçüncü yuvamı yapıyorum. 4 zincir çekerek toplamda 3 yuva oluşturdum. Tekrar 3 sık iğne daha yapıyorum. Milimin üzerine ipimi aldım ve zincirli yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden toplamda 3 kez çıkarıyorum. Tekrar üzerine aldım. Yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden 3 kez çıkarıyorum. Üzerine aldım. Aynı yuvaya batıp çıktım.
Milimi ipimden 3 kez çıkardım. 3. trabzanımı yaptım. Aynı şekilde diğer trabzanımı da tamamlıyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Ve aynı şekilde milimin üzerine ipimi aldım. Tekrar yuvama batıp çıktım. 3 kez içinden çıkarıyorum. İlk trabzanım bitti. İkincisini yaptım. Aynı şekilde 2 trabzan daha yapıyorum. Trabzanlarım bitti. Tekrar köşe kısmında yapmış olduğum zincirin 3. deliğine bir sık iğne yaparak sabitledim. Tekrar 10 zincir çekiyorum. Ön arkasını çevirdim. Yine yuvama bir sık iğne yaptım. 5 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya bir sık iğne yaparak kapattım. 10 zincir daha çekiyorum. Alt kısmındaki sık iğneye sabitliyorum. Bu şekilde tekrar bir zincir çektim. Ön kısmını çevirdim. Zincirimin içine 3 sık iğne yapıyorum ve 4 zincir çekiyorum. Tekrar bir sık iğne, ilk yuvam oluştu. 4 zincir daha ve bir sık iğne, ikinci yuvam oluştu. 4 zincir daha çektim. Tekrar sık iğne, üçüncü yuvamı da aynı şekilde oluşturdum. Tekrar 3 sık iğne daha yapıyorum. Bu şekilde oldu. Bir zincir çektim. Milimin üzerine ipimi aldım ve zincirli yuvama batıp çıktım. İçinden 3 kez çıkarıyorum. 5 zincir çekiyorum. Tekrar trabzanımın içine bir sık iğne yaptım. Tekrar bir zincir çektim. Milimin üzerine ipimi aldım. Zincirli yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden 3 kez çıkarıyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Trabzanımın içine sık iğnemi yapıyorum ve bir zincir çekiyorum.
Tekrar aynı şekilde bir trabzan daha yapıyorum. 5 zincir ve bir sık iğne. Araya bir zincir çektim. Dördüncü trabzanımı yapıyorum. 5 zincir çektim ve bir sık iğne, bir zincir. Son trabzanımı yapıyorum. Tekrar 5 zincir. Trabzanımın içine bir sık iğne yapıyorum. Ve bir zincir çekiyorum. Modelimde olduğu gibi tepe kısmında minik yuvalarımı oluşturdum arkadaşlar. Tekrar kenar kısmındaki zincirimin içine 3 sık iğne ile devam ediyorum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Ve yuvamın içine bir sık iğne yaptım. 4 zincir, bir sık iğne, 4 zincir daha, bir sık iğne, 3 yuvamı oluşturdum. Dibine 3 sık iğne daha yapıyorum. Diğer zincirli yuvama geçiş yapıyorum. Sık iğnemi yaptım. 3 sık iğne yaptım. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Tekrar bir sık iğne. Tekrar 4 zincir ve bir sık iğne. İkinci yuvam oluştu. Tekrar 4 zincir ve bir sık iğne. Toplamda 3 yuvamı oluşturdum. Dibine tekrar 3 sık iğne yapıyorum. Diğer zincirli yuvama geçiş yapıyorum. Birinci sık iğnemi yaptım. İkinci ve üçüncüsünü yaptım. Tekrar 4 zincir çektim. Yuvama bir sık iğne yaptım. Tekrar 4 zincir ve bir sık iğne. 4 zincir, bir sık iğne. Üçüncü yuvamı da oluşturdum. Diğer kısmına da aynı şekilde 3 sık iğne daha yaptım. Ve bir zincir çekerek kapatıyorum. Fazla ipimi yakıyorum.
Fazla ipimi yaktım. Modelim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Sallantılı güzel bir model. Bu şekilde. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.